Merhaba spor tutkunları. Sporun nabzını tutan, heyecanlı doruklara çıkaran programımıza hoş geldiniz. Ben Belis Demirel. Futbolun büyüleyici dünyasından gelişmeler ve haftanın en özel anlarına kadar her şey burada. Unutmayın, burada sadece maç sonuçları değil, perde arkasındaki hikayeleri, analizleri ve yorumları bulacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Türkiye Kupası'nda kura çekimi sona erdi. Yeni formata göre bu sezon kupada yirmi dört takım lig ve başarı sırasına göre sıralanarak üç torbaya ayrıldı. altı takımlı dört grupta mücadele edecek takımlar ilk maçlarını yedi sekiz dokuz Ocak iki bin yirmi beş tarihlerinde oynayacak. Ziraat Türkiye Kupası grupları ise A grubu Trabzonspor, Alanyaspor, Çaykur Rizespor, Ankaragücü, Fatih Karagümrük, İskenderunspor. B grubu Fenerbahçe, Kasımpaşa, Gaziantep Futbol Kulübü, Göztepe, İstanbulspor, Erzurumspor. C grubu Galatasaray, Başakşehir, Konyaspor, Eyüpspor, Çorum, Boluspor. D grubu Beşiktaş, Sivasspor, Antalyaspor, Bodrum, Kocaelispor, Kırklarelispor olarak belirlendi. Şimdi geçelim Süper Lig'de son durumlara. Trendyol Süper Lig on yedinci hafta maçında Eyüpspor ile Fenerbahçe karşı karşıya geldi. Recep Tayyip Erdoğan Stadı'nda oynanan maç bir bir eşitlikle sona erdi. Eyüpspor'un golünü yirmi altıncı dakikada Ahmet Kutucu atarken Fenerbahçe'nin sayısını kırk beş artı dörtte Yusuf En-Nesyri kaydetti. Eyüpspor'da teknik direktör Arda Turan ilk yarının sonlarında hakeme itiraz ettiği için kırmızı kart gördü. Maç boyunca iki takım da gol pozisyonlarına girdi. Fenerbahçe'nin bir topu direkten dönerken Eyüpspor'da Thiam kaleciye geçtikten sonra dar açıdan kaleyi bulamadı. Bu sonucun ardından Fenerbahçe puanını otuz altıya, Eyüpspor ise yirmi yediye yükseltti. Jose Mourinho maçın düşük kaliteli ve teknik hatalarla dolu olduğunu ifade ederek hem rakip takımın hem de kendi oyuncularının performansını eleştirdi. Maç sırasında oyunun sık sık durduğunu, bunun da tempo ve kaliteyi düşürdüğünü belirtti. Kendi takımın özellikle ilk yarıda yetersiz bir oyun sergilediğini, ikinci yarıda ise kenarları daha iyi kullanarak pozisyonlar ürettiklerini söyledi. Ancak top kayıplarını rakibe fırsat verdiğini ve bunun da performansını etkilediğini dile getirdi. Ligin geri kalanı ile ilgili değerlendirmesinde oyuncuların kısa bir izin yapacağını ancak bu sürecin kendisi için huzurlu olmayacağını belirtti. Oyuncularından daha fazla özveri ve futbol matematiğine inanmalarını istediğini ifade etti. Türkiye'de karşılaştığı bazı durumların alışılmadık olduğunu, oyuncuların buna uyum sağlaması gerektiğini söyledi. Kulübün sunduğu üst düzey imkanlara rağmen oyuncularından daha fazla çaba beklediğini vurguladı. İkinci yarı için beklentisinin oyuncuların daha istekli, özverili ve uyumlu bir tutum sergilemesi olduğunu belirtti.
Süper Lig'in on yedinci haftasında lider Galatasaray, Kayserispor ile deplasmanda karşı karşıya geldi. Mücadeleye hızlı başlayan taraf Galatasaray oldu. Galatasaray ikinci dakikada kazandığı penaltıyı Osimhen ile gole çevirdi. Kayserispor on iki dakikalık aranın ardından köşe vuruşunda golü buldu ve skoru eşitledi. Barış Alper Yılmaz ile yirmi dokuzuncu dakikada bir kez daha öne geçen Galatasaray ilk yarıyı iki bir önde tamamladı. İkinci yarıda daha etkili bir oyun koyan sarı kırmızılı takım Yunus Akgün'ün ayağından bulduğu golle skoru üç bire taşıdı. İlerleyen dakikalarda Osimhen ve Barış Alper Yılmaz birer gol daha buldu ve mücadele beş bir Galatasaray'ın üstünlüğüyle tamamlandı. Bu sonuçta Galatasaray üç puanı hanesine yazdırırken aradaki puan farkını da sekize çıkarmış oldu. Teknik direktör Okan Buruk takımının göze hoş gelen, heyecan verici bir futbol oynadığını ve attıkları gollerle taraftarı mutlu ettiklerini belirtti. Avrupa'da ve ligde başarılı bir yıl geçirdiklerini söyleyen Okan Buruk, oyuncuların bir haftalık dinlenme sürecinin ardından aynı ciddiyet ve konsantrasyonla çalışmalara devam etmeleri gerektiğini vurguladı. Takımın karakterli ve aidiyet duygusu yüksek oyunculardan oluşturduğunu ifade etti. Saha içindeki birlikteliğin atılan goller sonrası takım arkadaşlarına sarılmalarla görüldüğünü belirtti. Galatasaray taraftarlarının desteğinin kendileri için çok değerli olduğunu ve bu birlikteliğin rekorlarla taçlandırıldığını söyledi. Avrupa'da kupa kazanmayı hedeflediğini ifade eden Okan Buruk, beşinci yıldız ve yirmi beşinci şampiyonluğunun da büyük bir motivasyon kaynağı olduğunu belirtti. Maçta Kayserispor'un cesur bir oyun sergilediğini vurgulayan Okan Buruk, Sinan Hoca ve oyuncularının performansıyla övgüde bulunarak ileride başarıyı yakalayacaklarını ifade etti. Trendyol Süper Lig on yedinci hafta maçında Beşiktaş ile Alanyaspor karşı karşıya geldi. Tüpraş Stadyumunda oynanan maç bir bir eşitlikle sona erdi. Alanyaspor beşinci dakikada Lima ile öne geçti. Beşiktaş'ın eşitlik sayısı yedinci dakikada Rafa Silva'dan geldi. Çalkantılı bir dönemden geçen Beşiktaş, Süper Lig'de oynadığı son sekiz maçın yalnızca birini kazanabildi. Siyah beyazlar evinde Fenerbahçe'yi bir sıfır mağlup etmişti. Beşiktaş bu periyotta dört mağlubiyet ve üç beraberlik aldı. Bu sonuçta Beşiktaş puanını yirmi altıya yükseltti, Alanyaspor ise puanını on sekiz yaptı. Aynı zamanda bu maçın ardından Beşiktaş'ın eski iletişim direktörü Okan Karacan, siyah beyazlı kulübün logosunun değiştirildiğini açıkladı. Yapılan değişiklikler sonucunda henüz tecrit edilmeyen logo sadece Beşiktaş uygulaması ve sosyal medya hesaplarında kullanılıyor. Öte yandan yapılan değişikliklerin taraftarlarca kayda değer bulunmaması da sosyal medyada ayrı bir tartışma konusu oldu. Siyah beyazlı futbol severler logoda göze çarpan herhangi bir değişiklik olmadığından ve duyurunun iyi yapılamadığından dert yanarak yönetimi topa tuttu. Şimdi geçelim diğer haberlerimize.
Sezon başında Galatasaray'dan Benfica'ya transfer olan Kerem Aktürkoğlu, Portekiz ekibinde başarılı bir sezon geçiriyor. Milli futbolcunun bu performansı Avrupa'da da gündem oldu. beş büyük ligden birçok takım yıldızı oyuncuyu takibe aldı. Milli futbolcunun piyasa değeri katlanmaya devam ediyor. Yıldız oyuncunun güncel değeri yirmi beş milyon euro seviyesine çıktı. Galatasaray'a transfer olduğunda iki yüz bin euro değeri olan milli futbolcu böylece bonservis değerini toplamda yüz yirmi beş kat arttırmış oldu. Dünya devleri yirmi altı yaşındaki oyuncu için Benfica'nın kapısını çalmaya hazırlanıyor. İngiltere'den Manchester United'ın Kerem'e ilgisi devam ediyor. Kerem'in iki bin yirmi dokuz yılına kadar Benfica ile sözleşmesi bulunuyor. N B A'de Houston Rockets forması giyen milli basketbolcu Alperen Şengün All-Star oylamasında yarışıyor. iki bin yirmi yedi N B A All-Star maçında sahada yer alan Mehmet Okur, N B A tarihinde All-Star seçilen ilk Türk olmuştu. Alperen Şengün oylamada seçildiği takdirde on sekiz yıl sonra bir ilki başarabilir. Ve böylece bugünlük spor gündemimizi sonlandırıyoruz. Birlikte değerlendirdiğimiz maçlar, analizler ve tartışmalar umarım sizlere keyifli anlar yaşatmıştır. Haftaya yepyeni gelişmeler ve heyecan dolu yorumlarla karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Sporun nabzını hep birlikte tutalım. Şimdilik hoşça kalın.